üstadı, aynı zamanda cumhuriyetçi bir şey bir şey bir şey. Evet. Albert Pike ise şöyle bakın konuya. Amerikan İç Savaşı zamanında güneyli bir tüm general ve yakalanıyor Kuzeyliler tarafından. Aldıkları zaman hapishaneye koyuyorlar. Johnson geliyor, diyor ki bir görüşme yapıyorlar. Amerikan parlamentosunda, Kuzey Amerika'nın parlamentosunda bir şeyler anlatıyor, bir konferans veriyor ve parlamentonun karşısına güneyli bir adamın heykelini dikiyorlar. Hadi bakalım şimdi. Belki daha doğru olur. Bakın bu zurnanın zurt dediği yerlerden bir tanesi hocam sizin deyişinizle. <laughs> Bakın arkadaşlar şunu herkes bilsin. Şimdi Illuminati dünyayı yönetiyor mu? 1871'de bir mektup yazacaksınız herhangi bir masona.
Evet. Evet.
3 tane ana başlıkta toplayacaksınız bunu. Diyeceksiniz ki 1914'te bir tane Sırp işte bir tane kralı öldürecek.
Birinci Dünya Harbi çıkacak.
Birinci Dünya Harbi çıkacak. Birinci Dünya Harbi sonrasında bakın bunu 1871'de yazıyor adam.
Bu kurgu var o zaman.
Yani işte bundan bahsediyoruz.
Tabii.
Illuminati kurgu dediğimiz bu.
Tabii.
Bakın ne diyor biliyor musunuz? Çok önemli bir şey bu. Dünyadaki diyor tüm imparatorluklar, krallıklar ve sultanlıklar yıkılacak Birinci Dünya Savaşı'nda diyor. Osmanlı kaldı mı efendim?
Kalmadı.
Çarlık Rusyası, Avusturya Macaristan, bravo hocam.
Avusturya Macaristan.